Herkese selamlar arkadaşlar. Winners T V'de bugün Euroleague tahminleriyle sizlerin karşınızdayız. Euroleague'de oynanacak bu hafta dokuz tane karşılaşma var ve bu dokuz karşılaşmanın tamamını yorumlayıp bir tane de bu karşılaşmalardan oluşturduğum kuponumu sizlerle buluşturacağım. Artık Winners T V kanalımızda bundan sonra haftalık Euroleague e, videolarımız olacak. Euroleague'i her hafta de değerlendireceğiz bu şekilde. O hafta Euroleague'de oynanan tüm maçlar için tahminlerde bulunup bir de kupon önerimiz olacak. Önümüzdeki haftalar itibariyle de geçmiş hafta oynanan maçları gene değerlendirip onların analizlerini yapmaya çalışacağız. Böylelikle YouTube'da da bir farklılık oluşturmak istiyoruz. Basketbol ve Euroleague sevenler için de böyle bir içerik oluşturduk. Böyle bir yeni formatımız var. Hepimize hayırlı olsun. İnşallah beğenenlerimiz, bize destek olanlarımız, bu içeriklerden faydalananlarımız çok olur. Bizler de aynı iştahla, aynı hevesle her hafta bu videoları hazırlamaya çalışırız. Toplamda dokuz maçı yorumlayacağız bu videoda. dört tanesi Perşembe gününden, beş tanesi de Cuma gününden olacak. Perşembe ve Cuma gününden de birer maçtan oluşturduğum kuponumu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki eğer ki kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayalım diyorum. Özellikle basketbol Euroleague seviyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Her hafta Euroleague tahminlerimizi bu kanaldan ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Tabii ki videolara beğeni bırakmanız çok önemli. Özellikle bu tarz yeni içeriklerimiz, yeni formatlarımıza ilk videolarımızda bırakacağınız beğeniler bizler için çok önemli. Çünkü alışılmışın dışında bir şey yaptığımız için normalden daha az izlenebilir videolarımız. Sizler ne kadar çok beğeni tuşuna basarsanız o zaman daha fazla izleyiciye ulaşmış oluruz ve videolarımızda en azından standart izlenmelere ulaşır. Biz de buna göre önümüzdeki haftalarda da aynı şekilde videolarımıza devam ederiz. Bu konuda biraz hassasiyet göstermenizi özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi önce Perşembe gününkü dört karşılaşmayla başlayacağız. Onları yorumlayacağız. Ardından da Cuma günü beş tane karşılaşmamız var. Onları yorumlayacağız. Videonun sonunda da e, video kuponumuzu, haftanın Euroleague kuponunu birlikte oynayacağız arkadaşlar. O zaman ilk maçımız olan Baskonya Maccabi Tel Aviv karşılaşmasıyla başlangıcı yapalım. Startımızı verelim. İspanyol temsilcisi Baskonya son maçta Asvel deplasmanında etkisiz bir oyun oynamış ve mücadeleden yenik ayrılmıştı. Böylece üst üste ikinci kez kaybetti. Maccabi ise tam tersi çok formda bir şekilde buraya geliyor. Onu belirtmiş olayım. Son üç maçını üst üste kazandı arkadaşlar Maccabi. Bu karşılaşma öncesinde de Baskonya'yı muhtemelen zorlayacaktır diye düşünüyorum. Burada ev sahibi için kolay bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum ben. Özellikle iki takımın da oyun yapısına baktığımızda tempolu oynadıklarını görüyoruz burada. Baskonya'nın da e, kendi evinde özellikle çok etkili bir hücum e, gücü var. Olympiakos karşısında olsun, Kızıl Yıldız karşısında ve Partizan karşısında bu sezon üç kez bunu gösterdi. Maccabi de gene skor konusunda sorun çekmeyen bir takım. Sadece bu sezon Fenerbahçe deplasmanında biraz hücumda zorlandı ki Fenerbahçe'nin mevcut formunu düşündüğümüzde de bunu da biraz normal karşılamak lazım. Tempolu ve keyifli bir karşılaşma bekliyorum ben bu karşılaşmada açıkçası. Toplam sayı baremine baktığımda yüz altmış bir buçuktan açılmış. Ben bu baremden üst tercihine gittim. Bu karşılaşmada yüz altmış bir buçuk üst iddaada bir kırk beş oranıyla.
Benim sizlere önerim olacak. İkinci maçımız Bayern Münih Anadolu Efes karşılaşması. Temsilcimiz Anadolu Efes Bayern deplasmanına çıkıyor. Bu aynı zamanda da benim Euroleague kuponumun ilk karşılaşması olacak. Euroleague kuponumun karşılaşmalarını da bu arada temsilcilerimizden oluşturdum bu hafta. Anadolu Efes Bayern Münih deplasmanında, Fenerbahçe ise İspanya'da Barcelona deplasmanına çıkıyor. İki takımımızın maçlarından bir kupon oluşturdum. Bu videoda da sizleri onlarla buluşturacağım. Bayern Münih sezonun şu anda en formsuz, en kötü başlangıcı yapan takımı. beş maçın tamamını kaybetti ve ilk galibiyetini arıyor Anadolu Efes karşısında. Temsilcimiz Anadolu Efes'i bu sezon özellikle Larkin'siz sezona başlamanın sıkıntılarını yaşıyor diyebilirim. Biraz zorlanıyorlar. Will Clyburn transferi önemli. Clyburn iyi bir katkı yapsa da onun dışında çok fazla yeni transferlerden katkı alamıyor diyebilirim. Mbaye ve Ante Zizic biraz olsun katkı verseler de şu anda yeterli seviyede değiller ve tüm, tamamen bütün yük Vasilije Micic'in üstüne binmiş durumda. Bu da onu çok zorluyor. Kuşkusuz Vasilije Micic Shane Larkin olmadan istediği oyunu ortaya koymakta zorlanan bir oyuncu. İkisi bir arada olduğunda Anadolu Efes farklı bir takıma dönüşüyor. Tabii ki Rodrigue Beaubois'nın da daha fazlasını yapması lazım. Larkin yokken takımı taşıması gerekiyor diye düşünüyorum. Fenerbahçe karşısında yenilgi almıştı son maçında Anadolu Efes. Bu sezon aldığı üçüncü yenilgi oldu bu. Onlar adına kötü bir sezon başlangıcı oldu diyebilirim. Ancak bu sefer karşılarında e, ligin şu anda en formsuz takımı Bayern Münih var. Onlar da bir şekilde mücadele edip kaybettikleri maçlarda da oyunun içinde kalmayı başarsalar da henüz şu ana kadar kazanma başarısını gösteremediler. Anadolu Efes de bundan sonra zorlu karşılaşmalar oynayacak. Real Madrid maçı var, Milano maçı var, Barcelona maçı var. Bunlar çok arka arkaya zorlu karşılaşmalar. O yüzden ben bu maçlara çıkmadan önce Anadolu Efes'in burada Almanya deplasmanında açıkçası kazanabileceğini düşünüyorum. Çok uygun bir rakip yakaladığını düşünüyorum. Burada oranı da güzel. iki buçuk handikaptan maç sonucu iki tercihine gittiğinizde bir nokta kırklık bir oran yapıyor. Benim sizlere bu maç bu şekilde önerimdir. Aynı zamanda bu karşılaşma video kuponumun da ilk karşılaşması olacak. Üçüncü maçımız ise Olimpia Milano Real Madrid mücadelesi. İtalya'da iki önemli takım karşı karşıya geliyor. Real Madrid son maç çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmıştı. Kendi evinde Bologna'dan doksan beş sayı yenerek, yiyerek e, kaybetmişti karşılaşmayı. E, Milano ise Barcelona deplasmanında etkisiz kalmıştı. yetmiş dört elli altılık bir mağlubiyet almıştı orada. Bu karşılaşmada tabii ki o maçın yaralarını sarmak isteyecek Milano. Aslında sezona fena başlamadı diyebiliriz. Ancak Real Madrid'in sezon başlangıcı şu ana kadar çok da iyi görünmüyor. Kızılyıldız maçı haricinde net bir oyunu ortaya koyabildiği hiçbir karşılaşma yok. İlk beş maç e, İlk beş maç içerisinde. Burada Milano Real Madrid'e zorluk çıkartmaya çalışacak. Normalde Milano'nun ben handikapta da kalabileceğini düşünüyorum ama Milano ne zaman ki iyi savunma yapıyorsa o zaman sonuç alabiliyor. Aslında biraz savunma takımı. Bu sezonda bunu Bayern Münih maçı haricinde aslında diğer maçlarda göstermeye çalıştı. Son maç Barcelona'ya karşı etkili olamadı. Ama hücumda tıkandığı zaman da tıkanıyor. Bunu da Barcelona maçında gördük. Real'ın son Bologna maçını ben açıkçası kriter almıyorum. Orada yüz seksen altı sayı çıkmıştı maçta ama bu sefer en azından deplasmanlarda Real Madrid'in biraz daha savunma ağırlıklı oynadığını söyleyebilirim. Hem Barcelona hem Panathinaikos deplasmanındaki mücadelelerde bunu gördük. İki maçta alt bitmişti. Burada ben Milano karşısında bu karşılaşmanın da alt bitmesini bekliyorum. yüz elli beş buçuktan alt bir kırk üçlük oranıyla benim sizlere önerim olacak. Panathinaikos Partizan mücadelesi Perşembe gününün son karşılaşması arkadaşlar. Panathinaikos da son maçında Maccabi deplasmanında kaybetti. Onlar da sezona iyi başlamadılar. Şu anda sadece tek galibiyetleri var. O da Kızıl Yıldız deplasmanında aldılar. Ee, Partizansa e, tanıdık bir isim çalıştırıyor. Fenerbahçe'den de bildiğimiz Obradovic çalıştırıyor. Onlar da ilk üç maç kaybetmişlerdi. İyi direnişler göstermişlerdi özellikle son iki maçlarında. Arkasından da iç sahada Bologna ve Zalgiris karşısında kazanarak en, son, en sonunda şeytanın bacağını kırdılar diyebilirim. İç sahada özellikle çok etkili bir takım. Genel anlamda tempolu oynayan, hücum takımı, hücumu düşünen bir takım. Panathinaikos da şu ana kadar savunmada güven vermediğini söyleyebilirim. Onlar da özellikle kendi evlerinde biraz da tempo yapmaya çalışan, skor üretmeye çalışan bir takım görüntüsü çizdiler şu ana kadar. Ben gene bu karşılaşmada biraz tempo bekliyorum. İki takımın da hücumda etkili olmasını bekliyorum. yüz elli beş buçuktan üst benim bu karşılaşmada sizlere önerim. Bunun da bir kırk altılık bir İddaa oranı var diyelim ve geçelim Cuma gününe. Cuma gününe Zalgiris Kaunas Alba Berlin karşılaşmasıyla başlıyoruz. Özellikle benim bu hafta Euroleague'de e, tek böyle emin olamadığım karşılaşma diyebilirim. Bu karşılaşmayı e, yorumlamak için yorumluyorum aslında. Kuponlarıma koymayı hiç düşünmediğim bir karşılaşma. Bana göre günün zor maçlarından bir tanesi. Alba Berlin sezonu çok iyi giriş yapmasına rağmen son iki karşılaşmada Valencia ve Anadolu Efes karşısında kaybetmişlerdi. Partizan karşısında kaybeden Zalgiris de bu sezon kendi evinde çıktığı iki maçta hem Barcelona'yı hem de Bologna'yı kafa kafaya giden mücadeleler sonunda yenmeyi başarmıştı. Burada Alba Berlin'in biraz formunun düştüğünü görüyoruz aslında son iki karşılaşmada. Özellikle deplasmandaki son iki etkisiz performansı burada ibreyi biraz Zalgiris'e çeviriyor ama Zalgiris'in de mevcut formuna baktığımızda çok da yüksek bir güven vermiyor. İç sahada ikide iki yapması onlar adına tek artı diyelim ama iki maçın da kafa kafaya bittiğini unutmayalım. Ben burada Zalgiris'e yeni bir galibiyete gittim. bir otuz altılık galibiyet oranı var. Handikapsız bir ev sahibi galibiyeti sizlere önerim olacak. Burada handikap riskine girmek istemiyorum. Oyun içerisindeki gidişatlar maçta biraz da handikapları belirleyici unsur olabilir. Bu kupon bu maçı dediğim gibi kuponuma almam. Ancak siz değerlendirmek istiyorsanız da doğrudan handikapsız olarak bir Zalgiris galibiyeti değerlendirebilirsiniz.
Olympiakos Valencia karşılaşması. Olympiakos da sezona iyi başlayan takımlardan birisiydi. dörtte dört yapmıştı. Son maç Monaco yenildi ki Monaco'da yine sezonun flash takımlardan bir tanesi. Valencia'da bu sezon ikinci galibiyetini ilk sahada Alba Berlin karşısında aldı. Özellikle deplasman performansımıza baktığımızda Fenerbahçe ve Anadolu Efes'te iki tane deplasman oynamış Valencia. <coughs> Anadolu Efes'i yenerken Fenerbahçe'de başa baş mücadelenin sonunda kaybetmiş. Ancak burada Olympiakos özellikle Vezenkov ve Sloukas önderliğinde iyi performansları ortaya koyuyor. Kendi evinde de etkili yüksek skorları çıkabilen iyi bir takım, tempolu oynayan bir ekip. Valencia'nın ben bu sefer Yunanistan deplasmanında açıkçası biraz zorlanacağını düşünüyorum. Olympiakos bu maçta favori. Bana göre de galibiyete çok yakın. Bahis handikaplarına baktığımda da beş buçuk handikaptan açıldığını görüyorum Olympiakos lehine handikapların. Ben burada Olympiakos'un en az altı farklı maçı kazanmasını bekleyebiliriz diye düşünüyorum. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir, bir otuz üç gibi bir oranı var. Kuponlara koyulabilir. Ee, günün güzel karşılaşmalarından birisi olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmanın. Ve temsilcimiz Fenerbahçe Barcelona deplasmanında aynı zamanda kuponumuzun ikinci karşılaşması olacak. Fenerbahçe şu anda Euroleague lideri, beşte beş yaptı. Yeni koçları Itoudis önderliğinde müthiş bir performans ortaya koyuyorlar. Özellikle Wilbekin Calathes ikilisi çok iyi performans gösteriyor. Jonathan Motley pota altında çok etkili. Son maçlarında da Euroleague'de Anadolu Efes'i seksen sekiz sayı bularak yendiler. Çok iyi bir sezon girişi oldu. Savunma enerjileri yüksek görünüyor Fenerbahçe'nin bu sezon. Barcelona'da bu sezon aslında ligin favorileri arasında gösteriliyor. Bir Olympiakos mağlubiyetiyle başlasalar da sonrasında dört maçın üçünü kazandılar. Sadece Zalgiris deplasmanında bir sayılık bir farkla yenildiler. Son maç kendi evlerinde Milano'ya karşı net bir galibiyet aldılar. Ancak bu sezon Milano maçı haricinde çok da maçları koparamadığını görüyoruz Barcelona'nın. Özellikle bu kadar formda bir Fenerbahçe karşısında ligin lideri beşte beş yapmış. Her geçen gün savunma enerjisini yükselten, hücumda etkili olan bir Fenerbahçe karşısında maçı kazansa bile yüksek bir farka ulaşabileceğini zannetmiyorum. Burada yedi buçuk handikap açılmış İddaa'da çok cazip geldi bana. Fenerbahçe'nin toplamda İspanya deplasmanında sekiz sayılık bir yenilgi alacağını ben düşünmüyorum. Burada Barcelona'yı bile yenebilecek şu anda form durumunun olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki diyorum burada ben. bir otuz altılık bir oranı var. Fenerbahçe toplamda sekiz sayı fark yemez. Benim bu maçtaki tercihim aynı zamanda Anadolu Efes'le beraber video kuponum olacak. Şöyle video kuponumuzu tekrarlarsak Bayern Münih Anadolu Efes iki buçuk handikaptan maç sonucu iki, yani Anadolu Efes üç ve daha üzeri farklı kazanır. Barcelona Fenerbahçe yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki, yani Fenerbahçe toplamda sekiz fark yemez şeklinde olacak arkadaşlar. Ve geçelim Euro Ligimize devam edelim. Bologna Asvel mücadelesiyle devam edelim. Haftanın zorlu karşılaşmalarından bir tanesi Bologna sürpriz bir Real Madrid galibiyeti aldı. doksan beş sayı attı İspanya'da.
Aslında bu sezon Euroleague'de oynadıkları ilk dört karşılaşmada yetmiş sayı görememişti Bologna. Çok etkili bir hücum performansı yoktu. Ona rağmen İspanya'da güzel bir performans ortaya koydu. Asvel'de aslında biraz da e, savunmasını iyi yaptığı zaman, rakibi düşük sayılarda tuttuğu zaman oyunun içinde kalabilen ve kazanma ihtimalini artırabilen bir takım. Ne zaman ki savunma gardı düşsün farklı mağlubiyetler alıyor ki Maccabi ve Fenerbahçe deplasmanlarında bu gördük. Hücumda da belli bir seviyesi olan bir takım. Onlar da son maç Baskonya'ya seksen yedi sayı atsalar da ben o maçta da buldukları sayının biraz sürpriz olduğunu düşünüyorum. Yani iki takımın da aslında son oynadıkları maçları görmezden gelirsek ilk dört maçtaki performansları bu maçta bir alt çağrısı yapıyor bize diye düşünüyorum. yüz elli altı buçuktan açılan bir barem var. Ben yüz elli altı buçuktan alt tercihine gideceğim. İddaada oranımız ise bir nokta kırk beş. Ve haftanın son maçı, Euroleague'in son maçı Monaco Kızıl Yıldız mücadelesi. Monaco'da sezona iyi giren takımlardan bir tanesi. Maccabi'ye karşı kaybettiler sadece. Onun dışında dört maçı yendiler. Son maç Olympiakos deplasmanında aldıkları galibiyet bana göre çok önemliydi. beş sayılık bir farkla galip geldiler ki Olympiakos da sezonun çok iyi başlangıç yapan takımlarından birisiydi. Kendi evlerinde bu sezon bir kez oynadılar. O da Anadolu Efes'e karşı uzatmalara giden karşılaşmada Anadolu Efes'i mağlup etmişlerdi doksan beş doksan ikilik skorla. Ben bu maçta Monaco'yu net favori görüyorum. Kızıl Yıldız son maç Bayern Münih'e karşı Euroleague'deki ilk galibiyetini alsana diğer dört maçtaki performans yetersizdi. dörtte sıfır çekmişti. Özellikle oynadığı üç deplasmanda da çift haneli farklar yediğini ve bahis handikaplarını kaybettiğini söylemekte fayda var. Burada Monaco bence bahis handikaplarını kazanarak Kızıl Yıldız'ı mağlup eder. Burada da Olympiakos maçında olduğu gibi beş buçuk handikaptan açılmış handikaplar. Ben bu maçta beş buçuk handikaptan maç sonucu bir diyeceğim. Monaco altı ve daha üzeri farklı kazanır diye düşünüyorum. bir otuz dörtlükte bir İddaa var. Gene kuponları girebilecek, e, şeyde bir maç olduğunu düşünüyorum. Kuponları yazılabilir diye düşünüyorum Monaco karşılaşması. Ve Euroleague'de toplam dokuz maçı değerlendirdik. Şimdi de gelelim kuponumuza. Avrupa'da biliyorsunuz zaman zaman barem farklılıkları oluyor basketbolda. Şimdi birlikte bakacağız. Baremler ne durumda? Ee, ona göre kuponumuzu oluşturacağız. Avrupa'dan oynayanlar direkt bu şekilde oynayabilir. İddaa'dan oynayanlar Anadolu Efes maçında iki buçuk handikaptan Anadolu Efes kazanır. Barcelona Fenerbahçe maçında da yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki, yani Fenerbahçe toplamda sekiz fark yemez şeklinde değerlendirmeye alabilirler. Şimdi Anadolu Efes'in Avrupa'da oranı güzel, direkt galibiyetine ilgili gidilebilir. bir kırk dokuzluk oranı var. Ben burada ama iddialı eşit olması için iki buçuk handikaptan alacağım. bir altmış üçlük bir oranı var bunun. İddaada da bunun oranı bir kırk arkadaşlar. Avrupa'da oran biraz daha iyi. Anadolu Efes maçı Perşembe günü, Cuma günü ise Fenerbahçe karşılaşması var. Böylece bir maç Perşembeden bir maç Cuma'dan şekilde kuponumuzu alacağız. Fenerbahçe'de de yedi handikap açılmış Avrupa'da. İddaada yedi buçuk handikaptan alabiliyorsunuz. Avrupa'dan oynayanlar ise direkt yedi handikaptan alacak. Yani yedi farkla kaybeder ise Fenerbahçe bahis iade olacak. altı ve daha üzeri fark yese dahi bahis kazanmış oluyor.
İddaa'da bu kuponu bu şekilde değerlendirirseniz bir nokta doksanlık bir oran var. Avrupa'da ise iki nokta altmış ikilik bir oranımız var. Bunu ben yüz misli olarak değerlendirmeye alacağım video kuponum olarak. Euroleague'de gene Perşembe gününe ayrı kupon, Cuma gününe ayrı kupon WhatsApp grubumuzda paylaşacağız arkadaşlar. WhatsApp grubumuz için bir iletişim linkimiz var. O da videonun açıklama kısmında mevcut. Grubumuza gelmek, grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz doğrudan o linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Zaten doğrudan bana ulaşmış oluyorsunuz. Ben de size grupla ilgili detayları anlatıyorum. Orada da hem basketbol hem futbol, e, kuponlarımız, canlılarımız devam ediyor. Euroleague tahminlerimiz bu hafta bu şekildeydi. Euroleague'de altıncı haftanın tahminlerini tamamladık. altıncı hafta kuponumuzu paylaştık. Sizlerden bir like bekliyoruz, bir yorum bekliyoruz. Önümüzdeki haftada Euroleague'de yedinci hafta karşılaşmaları oynanacak. Yine çarşamba akşamı o videomuzda önümüzdeki hafta sizlerle buluşturacağız diyorum. Hepinize bol şanslar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.